Herkese merhaba. Sizlere bugün I C A O Level sınavının üçüncü bölümünden, yani Picture Description kısmından bahsetmek istiyorum. Sınavın son partı olan resim betimleme kısmı yaklaşık on dakika sürüyor ve size havacılıkla ilgili resimler gösteriliyor. Sizden bu resimleri olabildiğince detaylı anlatmanız isteniyor. Bu bölümde de diğer bölümlerde olduğu gibi girdiğiniz sınav formatına göre ufak tefek değişiklikler bulunabilir. Temelde bilmeniz gereken ise şu. Bu bölüm sizin havacılık terminolojisine ne kadar hakim olduğunuzu ölçer. Kastettiğim resimde gördüğünüz obje, prosedür, materyal ya da olayların havacılıkta İngilizce olarak nasıl adlandırıldıklarını biliyor musunuz? Örneğin size pistten çıkmış bir uçak resmi gösterildi. Bu olaya İngilizce'de runway excursion dendiğini biliyor musunuz? Yoksa sadece uçak pistin dışında demekle mi yetiniyorsunuz? Tabii ki doğru bir İngilizce ile kendinizi ifade ettikten sonra olayı uçak pistten çıkmış diye de ifade edebilirsiniz. Ama her zaman daha iyisini yapmaya çalışın. Daha iyisi de havacılık terimlerini kullanmakla olacak arkadaşlar. Size gösterilen resmi anlatırken ne kadar çok detay verirseniz o kadar güzel bir betimleme yapmış olursunuz. Peki resmi anlatırken nelere değinmek gerekir? Öncelikle tanımlamaya ana olaydan bahsederek başlamalısınız. Yani resim size en çok neyi anlatıyor? Örneğin motor yangını ise in this picture I see an aircraft with the engine fire. Eğer resimde uçak varsa, ki zaman zaman uçağın olmadığı resimlerle de karşılaşabilirsiniz, uçak nerede duruyor? Uçakta hasar varsa nasıl bir hasar? Uçak ağır hasarlı mı yoksa ufak bir hasar mı var? Uçağın yakın çevresinde neler görüyorsunuz? Kurtarma ekibi, itfaiye, yer personeli, araçlar, bazı ekipmanlar gibi. Arka planda neler var? Belki resmin arka planında binalar, başka pistler, boş bir arazi görüyorsunuz. Bunları ifade etmekte fayda var. Bunun yanında hava şartları nasıl? Pist nasıl görünüyor? Mevsim ne? Uçağın tipi ne? Uçak hangi hava yollarına ait? Uçağın rengi ne? Size bu resimde en ilginç gelen şey ne? Peki bu bölüm sadece resim tanımlama ile bitiyor mu? Hayır arkadaşlar. Size resmi anlatmanız için yaklaşık bir dakika süre veriliyor. Siz resmi anlattıktan sonra ise size resimle ilgili ya da resimde meydana gelmiş olayla ilgili bir takım sorular soruluyor. Peki ne tarz sorularla karşılaşabilirsiniz? Sizce bu resimde ne olmuş olabilir? Resimde gördüğünüz olay önlenebilir miydi? Nasıl? Sizce bundan sonra ne olacak? Bu olayda ground personelin görev ve sorumlulukları nelerdir? Bir pilot olarak daha önce böyle bir durum yaşadın mı? Bizimle paylaşabileceğin bir anekdot ya da kaza var mı?
Bu olayı A T C'ye anons edebilir misin? Bu olayı yolcuya anons edebilir misin? Resimde gördüğün olayın genel sebepleri nelerdir? Sen böyle bir durum yaşasaydın ne yapardın? Peki bu bölüme nasıl çalışılmalı? Öncelikle aklınıza gelen acil durumları ya da prosedürleri listelemelisiniz. Mesela engine fire, bird strike, runway incursion, loading process gibi. Sonra listelediğiniz bu durumları Google'da aratıp çıkan görseller üzerinde pratik yapabilirsiniz. Resimleri tasvir ederken az önce bahsettiğim değinilmesi gereken birkaç madde üzerinden konuşursanız anlatımınızın ne kadar kolaylaşacağını göreceksiniz. Ardından size açtığınız resimle ilgili gelebilecek olası soruları kendinize sorup cevaplamaya çalışın. Aslında ilk bölümdeki soru havuzunda bulunan Aviation Related soruları size bu kısımda çok yardımcı olacaktır. Birinci bölümü ne kadar çok çalışırsanız bu bölümde de resim tanımlamadan sonra gelebilecek sorulara o kadar iyi cevap verebilirsiniz. Şimdi bu konuyu bir örnekle bitirelim. Size havacılıkla ilgili bir resim göstermek istiyorum. Resmimiz bu. This is a picture of an aircraft which has engine fire. The aircraft stands on the runway. The left engine is showing up fire, but the rest of the aircraft seems intact. I see a yellow fire truck behind the aircraft and it is putting out the fire by spraying liquid on the left engine. The front boarding door is open and one cabin crew is disembarking the aircraft. I see two flight crew standing right next to front boarding stairs. I also see some passengers on the left side of the aircraft taking a picture of the fire. What strikes me most is that they look so calm as if nothing happened. In the background, there is an empty terrain. Most probably it belongs to the airport. The sky is overcast and the runway seems dry. Passengers in the picture wear shorts and t-shirts, which tells me the season is summer. It's obviously a daytime. The picture might have been taken by another passenger who stands a bit far from the aircraft. The company name is written halfway through the fuselage and the aircraft is operated by United Express. It is basically colored in white, but the company name is in dark blue and gray. That's all I can say about the picture.
Resim anlatmayı tamamladıktan sonra az önce bahsettiğim tarzda sorulara yanıt veriyorsunuz ve I C A O Level sınavınız bu bölümle beraber son buluyor. Sınavın diğer kısımları ile ilgili detaylı bilgi için diğer videolarımızı da izleyebilir, sorularınızı videoların altındaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Resim tanımlama konusunda pratik yapmak ve sınava özel dersle hazırlanmak isterseniz videonun altındaki linkten bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize kariyerinizde başarılar ve emniyetli uçuşlar dilerim.